Merhabalar Medyaskop TV izleyenleri. Hepinizin bildiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi parti meclisi olan üst toplantı yaptı ve bir, bir bildiri yayınladı. Biz de bu konuyu Çağdaş Ses Genel Yayın Yönetmeni Ece Sevim Öztürk ile konuşacağız. Ece Hanım hoş geldiniz öncelikle. Hoş bulduk merhaba. Merhabalar. Ee, öncelikle şunu sormak istiyorum. Siz bildiriyi okuduğunuzda, karşılaştığınızda sizce en çarpıcı yerler neresiydi ve nereler yoktu? Sizin ilk gözünüze çarpan. Şimdi bildiriye baktığımızda birkaç maddeden oluşan bir bildiriden bahsediyoruz. Ee, neler söylüyor ve neler söylemiyor diye ayırmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi neler söylemiyor noktasında öncelikle HDP'den bahsetmiyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, Parti Meclisi olağanüstü toplantı ve tek bir gündemi vardı. Hem Cumhuriyet Gazetesi'ne yapılan operasyon hem de HDP'li milletvekillerinin tutuklanması süreci malum. Evet. Ee, Altı yaklaşık yedi saate yakın e, bir toplantı oldu. E, sonradan toplantıdan genel olarak edindiğimiz bilgileri Çınar Sesli işte, size kalem aldım zaten, okudunuz sağ olun. Evet. E, şöyle, genel olarak e, hem parti meclis üyesi milletvekillerinin e, hem de diğer e, milletvekili olmayan, parlamenter olmayan e, parti meclis üyelerinin de genel olarak şöyle bir yaklaşımı vardı. Bu sıkıntılı EDP'li milletvekillerine dokunulmuş olması aynı zamanda CHP'lilerde de benzer bir durum var. Biz de şöyle bir sıkıntıdayız parlamenter arkadaşlarda. Yani EDP'lilerin alındığı fezlekeler zaten sıkıntılı, direkt böyle şey gibi değil hani işte evet ya çok ağır böyle yargılanması uzun sürecek yıllar sürecek gibi böyle sıkıntılar değil benzer şeylerden yargılanıyorlar CHP'lilerde yani evet. ve HDP'lilerin eş zamanlı bir operasyonla alınması ve zaten CHP'nin yargıya bakışına genel olarak yargıya bakışına da paralellik göstermesi bu sefer şu soruyu insanların kafasında doğurdu yani hukuk Eş zamanlı bir şekilde birbirinden bağımsız fezlekelerin üzerindeki dokunulmazlığın kaldırılması neticesinde operasyonlarla siyasal bir şekilde işletildiğinde hı hı. mesela CHP'lere dokununca gelince ne olacak? Biz evet. ne tepki vereceğiz? Buraya biraz takıldılar, bunun üzerine biraz tartışıldı parti meclisinde. Böyle bir beklenti e, var yani parti meclisine itiraz var. eden milletvekilleri tarafından. Var var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, yani bildirdekiler değil orada tartışma. Aynen. İnsanların farklı soruları vardı, gündeme dair farklı konulardan, yani aynı paralelde ama farklı konulardan yaklaşıldı, farklı öneriler geldi. Yani şimdi CHP'de uzun zamandır var olan bir e, sıkıntıdır bu. Biraz daha yukarıdan e, işlemesi yani şu son süreçte süreçteydi Haziran itibaren yürütülen süreçte bu biraz daha net görüldü. Hı. İnsanlar ya niye CHP böyle yapıyor hani şu tepkiyi vermesi bekleniyor gibi yaklaşıp çok hayal kırıklıklarını uğradıklarını görüyorum fakat o şundan kaynaklanıyor bu parti meclisi toplantısında ve bu bildirgeye yansıdığını gördüğümüz nokta da o. Her şey üstten geliyor yani ne bir kurultay ne bir parti meclisi hani hiçbir şekilde öyle bir karar alınmıyor yani Kemal Bey mesela diyor ki işte evet bu bizim bildirimizdir bu bildirimize ilişkin imzatımız. Yani mesela ben aynısını örgütte de karşılaşıyorum. Atıyorum yeni kapı ile ilgili manifesto okumuştum malumunuz. Evet. Ee, i̇nsanların etkinliklerde manifesto için imza topluyoruz. Altına imza atın dediğini falan görüyordum. Yani hani biz evet oturduk işte en alttan itibaren örgütler tabanımız oturduk buna karar verdik. Ve onlarda bir üst merceye üst merceye taşıya taşıya parti meclisinde tartışıp ve karara bağlandı. Böyle bir tutum yok. Kemal hmm. Bey yine madde madde hazırlamış ve bu maddeleri onaylamanızı istiyorum diye parti meclisine sunmuş. İşte birazcık tepki gelince işte fikri sağlardan vesaire hı hı. E, orada e, iyi peki madem hadi biraz kısaltın bildiriyi falan gibi bir yaklaşım oluyor ve bu maddeler çıkıyor. Şimdi e, hı hı. maddelerin içeriğine eğer gelişecek olursak sonuçta artık parti meclisinin imzalayıp gönderdiği bir e, şeyden bahsediyoruz. Bildirden bahsediyoruz. Evet. HDP'yi söylemediğini bahsettik, altını çizdik. Hatta Kılıçdaroğlu'nun e, sivrisinek, bataklık e, cümlelerini kullandığı bir açıklaması olmuştu evet. e, operasyonların akabinde hatırlarsanız. İşte kandili de vurun, sivrisinekle uğraşmayın, bataklık böyle kurumaz gibi. Evet aslında bir orada e, bir araya girmek Hı -hı. istiyorum. Ee, ...onun arkasında da Demirtaş'ın bir çağrısı olmuştu. Bir demokrasi bloğu kurulabilir, kuralım gibi çağrı olmuştu. E, tam aksine Kılıçdaroğlu'ndan e, PKK terörüne karşı bir açıklama gelmişti aslında. Evet. E, bu peki, şunu da sormak istiyorum. Bunun evveliyatını ne olarak görüyorsunuz? Yani CHP hep mi böyleydi? Bu durum ne zaman başladı? Yani hep Üç... böyle değildi. Hı. Şimdi Demirtaş'ın o çağrısı önemliydi mesela. Neden bir araya gelmiyoruz dedi böyle. Açlık oğulları neden bir araya gelmiyoruz ve... E, bir an rüzgar hakikaten milletvekiller arasında. Acaba böyle bir e, cephe oluşturulabilir mi? Hatırlarsanız 7 Haziran sonrası Sarı Süreyya Önder e, şeyi söylediği zaman e, biz emanet oylar dediğinde hı hı. işte bir bir süre sonrasında demokratik bir cepheden bahsetmişti. Bunun sonucu buna gidiyor diye ve herkes aa evet o bahsedilen zamanlama bu galiba. Yani Ankara evet. kulislerinde bu yorum yapıldı. Fakat Kılıçdaroğlu'nun tavrı çok başka oldu. Yani gerçekten vekiller arasında başka bir rüzgar esiyor, yönetim arasında bambaşka bir rüzgar esiyor ve biraz daha yukarının istediği e, uzun süredir olmaya devam ediyor. Bu biraz e, yani Baykal sonrası Kılıçdaroğlu'nun geldiği e, o kurultay sonrasında kimsenin aklına gelmeyen gelişmeler aslında. O zamanlar hiçbirimizin aklında yoktu. Çünkü çok daha böyle daha demokratik işte daha uzlaşmacı işte sakin güç rüzgarının eski dönemler. Öyle bir yönetim anlayışı vardı. Yani 150'den fazla değişen MYK üyesi var. Evet. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kılıçdaroğlu döneminde. Yönetim sorumsalı uzun zamandır devam eden bir olay ama ben çok fazla Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı döneminde işte MYK şunu söyledi ve aktif bir karar alındı o karar üzerinden devam edildiği gibi bir yaklaşım göremedim. Yani her zaman işte Ekmelettin İhsanoğlu'nun belirlenmesi sürecinde olduğu gibi yani işte grup başkan vekili asansörde öğrendiğini falan bahsediyor yani. Bunun gibi tek adam üzerinden alınan kararlar ee, Yol. Ama önceden ses çıkıyordu. Senin söylediğin çok doğru. Hı hı. Biz şu anda çok fazla sesin çıktığını duyamıyoruz. Bu da son e, kurultayda biraz daha böyle adımı atılan e, hani öğrendiğim e, bir abi gelişme gerçekten o konuda sıkıntılı. Yani şimdi CHP'nin biraz tavrını anlayabilmek için yapısına bakmaya ihtiyaç var. Evet. Ya yani o noktada bu CHP niye böyle davranıyor? Şimdi CHP uzaktan baktığın zaman diğer tüm siyasal partilerin arasında Böyle en demokratik işleyişi olan, örgütlenme yapısı olan bir sistemi var olan köklü bir parti. Evet 90 yıllık bir parti ama şöyle hani virüsü bulduğum zaman ele geçirmek biraz daha kolay ya aynen onu da böyle virüsü tüzlükle eklenen maddelerle çok güzel bir şekilde işlenmiş. Şimdi şöyle bir şey var. E ee, için söylüyorum o tamam. Evet. Mesela e, diyelim ki mahalle kongreleri yapılıyor. Mahalle kongrelerinde delegeler seçiliyor, belirleniyor. Sonuncusunda ön seçim delegeleri de seçildi mesela. E, delegeler seçildi. Delegeler işte insanlar gittiler, üyeler oy kullandılar, Mahalle delegeleri belli. Hı hı. Mesela ilçe kongresi yapıyor arkasından ilçe delegeleri de aynı şekilde seçiliyor. O delegeler onları seçiyor. Hı hı. Bu böyle ilçe, il ilerlerken kurultay delegelerine kadar belirleniyor. Ortalama hı hı. 1200 civarında kurultay delegesi var. Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlendiği her şehirde, ilçede, beldede de olan e, bir süreç. Ön seçimde biraz daha benzeri ve aslında gerçekten çok demokratik işleyen bir yapı ön, ön seçim Tüm üyelerin katılımıyla çünkü milletvekili aday listelerini belirliyorsun. Genel merkezin belirli kontenjanı haricinde. Bunu bilmek önemli. Altı kısımını evet. çizebilmek. Şimdi bu böyleyken genel merkezin bir kontenjan hakkı var zaten. Hani millet beraber çalışmak istediği, komisyon atmak istediği akademisyenler vesaire bunun için çok önceden düşünülmüş. Hani zaten devam eden bir gelenek bu. Buna çok da dokunulmuyor ama ön seçim... Kılıçdaroğlu da gerçekten çabasıyla hı hı. getirilen büyük bir ayrıcalık, hı hı. demokratik ayrıcalık ve bunun zaten e, getirisi de çok olmuştur Kemal Bey, Kurultaylarda çok bilendirmiştir bunu. Hı. Ama bu süreç böyle ilerlerken biraz daha herhalde e, orada kalınca e, biraz daha kalabilmek için mi diyeyim? Nasıl diyeyim? E, farklı hı. yöntemlere başvurmak durumunda kalıyor herhalde yöneticiler. Biraz bunu fark ediyorum çünkü. E, farklı daha böyle soldan gelip de e, biraz daha sessiz kalınabiliyor ya da işte hiç ses çıkarılmayabiliyor ya da destek verilebiliyor. Daha böyle antidemokratik son zamanlarda gördüğünüz uygulamalar çünkü. Son kurultayda 35. olan kurultayda e, zaten kurultayı bile geç yaptılar. Yani çok daha Temmuz'da yapmaları gerekiyordu. Hı. Bir şekilde Yargıtay'dan ayarladılar. Bülent Tezcan falan şeyler gönderdi filan denkleştiler. Ee, zaten 16-17 Ocak'ta yapılan kurultayda tüzükten bir madde geçirdiler. Bu bahsettiğim yargıtayın CHP'yi kurultayı yap diye sıkıştırmasına böyle e, yanıt olabilecek. Tamam biz hallediyoruz bu kurultayda bu maddeyi geçiriyoruz dedikleri olay. Çünkü şu. CHP nasıl ki 7 Haziran'da e, ön seçime giderek tüzüğün uygun bir şekilde milletvekillerini belirlediyse 1 Kasım'da gitmedi. Gitmesi gerekiyordu. Çünkü tüzüğü evet. emrediyordu. Sen ön seçimi yapacaksın. E, Kemal Bey garanti verdi dedi ki ön seçimden gelen milletvekillerini koruyacağım, herkes rahat olsun e, ama işte biz enerji kaybedeceğiz, zaman kaybedeceğiz, o yüzden e, yönetmelik değişikliğine gidiyoruz dedi. Bülent Tezcan'ın hazırladığı mimar oldu bir yönetmelik değişikliğine gidiyordu ve e, merkez yönetim, merkez yoklamayla yani olduğu gibi kontenjanla yazıldı. Hı -hı. Evet genel olarak e, korudu ön seçimden gelenleri ama değişiklikler de olmadı değil hani. Evet. Zaten kampanya ön seçimi. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, bunlar kurultaydayken işte yargıtayın o sıkıştırmasını toparlayabilmek için e, şeye giriştiler. Dediler ki tamam e, şöyle bir madde ekliyoruz biz tüzüğümüze. Bu maddeye göre olur da erken seçim olursa e, bir yasama yılından ön, e, so tamamlanmadan olursa evet. aynı yasama yılını izleyen e, dönemde e, parti meclisine e, yetki verebilir şeklinde. Yani Olduğu gibi şey düzenleyecek, e, kontenjan, ön seçim değil. Şimdi maddeyi okuruz, konuşuruz, paylaşırız, onda sıkıntı yok ama böyle ince işlenmiş, nokta nokta e, kelime oyunları yapılmış bir madde. Bülent Tezci'nin inanılmaz güzel hazırlamış yani o konuda bir sıkıntı yok. Peki orada şeyi sormak istiyorum. E, peki e, bu çaba, merkez tarafından yönetilen bu çaba e, aşağıdan gelen bir itirazın sonucu olabilir mi? Yani yoksa Yok. hızlı bir seçim nedeniyle alınmış bir karar mı yoksa aşağıdan ciddi bir rahatsızlık var parti meclisinde veya milletvekillerinde ona göre hazırlanmış bir şey mi bu sizce? Yani rahatsızlık var dediğin bir bildirim şey mi soruyorsun yoksa Yok genel olarak. E, kurultay'daki madde mi? ön seçim evet. maddesi. Ya genel olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde yani kurultayla bağlantılı ama bu bildiride de devam eden şey aslında. Hani böyle bir itiraz sonucu mu bu kurultaydaki değişiklik yapılıyor sizce? Yok hayır tamamen yasal prosedürden bir o noktadan ikincisi ellerini garantiye alma noktasından çok net bir şekilde politik olarak hissedebildiğim bir şey bu. Çünkü niye biliyor musun? Bu maddenin önemi şu, şunun altını çizmek istiyorum. Bu madde sayesinde eğer ki erken seçim olursa şu an bile bir erken seçim olması durumunda tüm milletvekili listelerini genel merkez yapacak. Kılıçdaroğlu Anladım. ve Kılıçdaroğlu'nun belirlediği isimler. Yani o kurultay çok önemli bir kurultaydı. Listeler verildi. Kemal Bey'in istediği isimlerin yarısı giremedi parti meclisine. MYK'yı oluşturan isimler parti meclisinden seçilmek zorundadır. Cumhuriyet Halk Partisi nin. ama Kemal Bey kendi istediği isimleri baş danışman kisvesi altında alternatif bir MYK üzerinden yönetim anlayışı sürdürdü mesela. Hani Anladım. o noktada altını çizmemin nedeni e, milletvekilleri sıkıntıda Milletvekillerine şu söyleniyor el altından bak sen buna karşı çıkıyorsun ama sen buna karşı çıktığın zaman e, yarını mı düşünmüyorsun yani seni yazmayacağız yeniden milletvekili. Ön seçime güven mi? Adam diyor ki mesela ben ön seçimden geldim hı hı. İşte üyeme güveniyorum beni destekliyorlar istiyorlar. Ama işte ön seçim olmayacak ki yani. Ben nasıl parlamenter faaliyetlerimi yeniden yeni dönemde sürdürebileceğim? Adam siyasette yani bir şeylere yatırım yapmış, devam etmek istiyor. Şimdi bu sefer diyor ki, o zaman sessiz kalayım. Kemal Bey çünkü sessiz kalmasını istiyor. İşte bu kadar. Evet, ne genel durum, yani adam. E genel durum böyle olduğunu düşünüyorsunuz. Bildiriye geri dönecek olursak yazınızda da var aslında. Evet. Genel merkezden milletvekillerine gönderilen bir mesaj var sanırım. Evet. HDP'li milletvekilleri tutuklandıktan sonra onu bir izleyicilerimize açıklayabilir misin? Evet, şöyle hemen gözaltı işlemleri başlar başlamaz ben ulaşmaya çalıştım daha böyle solda olduğunu ifade eden milletvekillerine. Kendilerine dedim ki bir hani haber hazırlıyorum HDP'nin HDP milletvekillerinin gözaltına alınması sürecine ilişkin olarak demek istiyorum sizden. Genel olarak hepsi aynı tepki verdi. İşte grup yönetimi bir şey söylemememizi istedi. İşte toplantı yapacağız. Toplantıdan sonra işte e Pars'ın görüşme ortak açıklayacağız falan hani ama çünkü Kemal Bey de e, Kemal Bey konuştuktan sonra aradım. Çünkü Kemal Bey'in tepkisini biraz sıkıntılı buldum ben Sivris'in sağt muhabbetini. <laughs> hani bu vekillerde böyle düşünmüyordur diye tahmin ettiğim, bildiğim, tanıdığım isimler. Hı -hı. E, hepsi böyle yaklaştı. Yani işte off the record yazdım gibi söyleyenler oldu. Aman işte çok yanlış böyle ilerlememeli parlamenter faaliyet falan. Hı -hı. Yani e, onların tavrı bu. Parti meclisinde de bu tartışmalar dönüyor, her bir dönüyor. Hatta çok radikal öneriler var. Biz erken seçim isteyelim diyen var. Başkanlık için biz aday gösterelim. İşte bu süreç böyle olmasın diyen var. Erdoğan'ın işte şeyine maruz olmayalım hani devamlı. Onun tipi bir oyda ilerlemeyelim diyenler var. Arkasından bu süreç böyle devam ederken yani bu bilgileri biraz baskın bir bilgi. Yani vekillerin tartışmalarının getirdiği önerilerin ya da işte PM üyelerinin bir bildiri değil yani özel Yani oradaki HDP'si ağırlık. De, e, şunu mu demek istiyorsun? Yani oradaki ağırlık aslında böyle bildirden yana değildi. Yani şey. bu değil en azından bu değil. İşte ise HDP'nin geçmesinden yanalardı. Çünkü şöyle yani dokunulmazlık zamanında dokunulmazlık ...tartışmasından başlayan bir şey çünkü bu. İnsanlar, e, yani özellikle milletvekilleri şöyle bir yaklaşım içerisindelerdi. Bu HDP'yi o kadar da etkileyecek bir şey değil. Biraz bizi etkileyecek yani hukuki çerçeveden baktığında. Çünkü adam evet. çıkmış işte, e, Cumhurbaşkanı'na hakaret eden bir sürü fezlekesi var. İşte 14 aydan başlıyor mesela. yani Arası için e, tartışmaları beraberinde geldi ve bunun için zaten CHP'li milletvekillerinin de gönderilmesine ihtiyaç var. Bunun gibi tartışmalar dönüyordu. Artı HDP'yle de bir e, paralel olarak benzer bir durum var. Aynı durumda. Şimdi aman işte biz bunu söylemeyelim, terörden yana falan derler. Bak evet Erdoğan böyle bir hakçesi dedi ki ya başkanlıktan yanasın, ya benden yanasın. Ya terörden yanasın, ya AKP'den yanasın. Şimdi bu Erdoğan'ı belirlediği siyasetti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde de bu konuşuluyordu. Evet Erdoğan bunun altını çizdi ama biz bu yoldan yürümek zorunda mıyız? Biz başka bir yani biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Biz bu adamlar görüştü, biz görüşmedik. Hatta mesafeli yaklaştık. Niye bir terörden yana oluyoruz? Niye bu aldığı yönetemiyoruz? Gibi tartışmalar vardı o dönem. Ama e, Kemal Bey net tavır koydu. Hayır dedi. Anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz dedi. Ve aslında o kendince o tavrı sürdürüyor. Çünkü e, çok o zaman bir de çok vekilleri net bir şekilde karşısına aldı. İnsanların fezlekeleri var ve e, tutuklanacaklar yani. Çıktı bu grup toplantısında. Hayır dedi. Siz de eğer dedi böyle dedi yaparsanız dedi. Ben dedim ki siz korkuyorsunuz. İşte siz işte öyle cezaevlerini ziyaret etmekle filan olmuyor. Siz gidin e, paşa paşa yatın. İşte hapse girin falan dedi. Açık Baya aslında bozuk, bozuk vardı yani evet vekiller. Evet peki e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun HDP ile ilgili belirlediği bu politikadaki amacı sizce ne? Yani neyi yapmayı amaçlıyor veya niye buraya hiç gelmediğini düşünüyorsunuz? Yani bununla alakalı kafamda iki nokta var. Birincisinin daha önce yazdığım bir yazı vardı. Kılıçdaroğlu'nun Baykal'ın gitmesiyle alakalı. Hı. Şimdi Kemal Bey diyor ki seçimle gelen seçimle gider diye. Hı hı. Şimdi Deniz Baykal Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı görevini seçimle bırakmadı. Seçimle geldi ama seçimle gitmedi yani onun gelme süreci biraz sıkıntılıydı ve hani oraya girdi mi bir seferde böyle çıkabilecek gibi değil üzerine bir yazı yazdım ama e, Kemal Bey televizyonda e, Ahmet'in programında yani Ahmet Hakan'ın programında şöyle bir şey söyledi e, ben dedi o kaseti Erdoğan izlediğini gördüm bana getirdiler izlettirdiler işte e, arkasından baykal çıktı. Evet dedi Kemal Bey böyle bir şey söylemişti bir sene önce hatırlarsanız. Hı hı. E, bu nokta önemli. E, o yüzden bu meseleyi ayrılabilecek olan sadece Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'dur dedi. Hı hı. Şimdi Erdoğan da yüzüne söylemiş. Bunu da söyledi. Erdoğan'dan bir yalanlama gelmedi. Bunu biliyoruz. Onun üzerine Kemal Bey'e bir çağrı yaptım ben. E, yazımda dedim ki Kemal Bey e, o isimleri açıklasın. Hı hı. Kendisine gelip de yazıyı e, Pardon, e, görüntüleri izlettiğini söyleyen hı hı. bu isimler madem görevdeydi çünkü dedi ki görev ben olsam görevden alırdım başbakan olsam yani anlıyoruz hı. ki e, belli yerlerde görevde olan isimler işte birlerin talimatıyla kaydedilmişler ve onun izleyeni e, de kaydetmişler onun üzerine Kemal Bey e gitmişler. bunlar televizyon ana akım medyada hepimizin gözünün önünde olan tartışmalar Kemal Bey bu isimleri niye açıklamıyor dedim. Hı hı. Bunun üzerinden yürüyen bir e, oldu vardı. Bir sessizlik durumu var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok normal bizim şeyi beklememiz. bu hukuksuzluklar karşısında adil yargılanmama durumları karşısında tepki göstermesini beklediğimiz ama onda bile ne tavır göremiyoruz. Yani Erdoğan diyor ki bu darbeyi FETÖ yaptı. kılıçlar Kılıçdaroğlu diyor ki evet FETÖ yaptı. Ama mesela işte Amerika diyor ki bana belge ver, delil ver. İşte CHP de benzer bir şekilde süreci arkasından devam. Yani Erdoğan ne çizerse CHP şu anda arkasından hani Bahçeli gibi yanından değil ama Kemal Bey'in politikası arkasından e, gördüğüm, sürdürdüğü. Evet. Bu sadece HDP noktasında değil, bahsettiğim gibi biraz daha öncesinde, evveliyatında e, dokunulmazlık noktasında kendi partisinden de. Şimdi ben buradan çok açık söylüyorum. Yarın öbür gün e, HDP'lilerden daha fazla fezlekesi olan, sıkıntı olan milletvekilleri var. Yani bu milletvekillerinin e, yarın aynı şekilde ifade vermeye gitse de tutuklanma durumu olduğunda ne olacak yani? HDP'liler dedi ki evet ben gitmiyorum, e, tavır koyuyorum. Hı hı. Yani gittin gitmedin değil, bunun bir yasal süreci var. Alırsın, işte zorla götürme vardır vesaire. Hı hı. Anayasaya aykırı evet dedi ama hani bir şekilde işleyen yani bir prosedür var. Yani sen ifade vermeyi CHP gideceğim deyip de gitse de tutuklanabilir. Kemal Bey nasıl bir tavır alacak? Şu mudur yani ben HDP ile aynı çizgide olmak görmek istemiyorum. İyi de şimdi 7 Haziran'da Kemal Bey de benzer bir şekilde, ya bu Bahçeli, er, işte HDP ile aynı çizgide görünmeyeceğim diye işte AKP ile aynı çizgide takılıyor gibi. Hı hı. Yani bu yorumlar yapılıyordu. Aynısı bunun için de geçerli. Sonuçta HDP'nin başına gelen bir e, Anayasa aykırı bir durum var. Aynısı değil, aynı de CHP başına geldi gelecek. Evet. E niye tepki göstermiyorsun? Böyle bir mantık var mı? Dün niye kızıyordun o zaman adamlara? Ya da sen Cumhuriyet Halk Partisi olarak yıllarca dedim ki, bildiride mesela var o çok önemli. E, ben e, Kürt sorununun meclise çözüleceğine inanıyorum. Bir araştırma komisyonu kuralım ve halka açık olsun. E, ne yapılabilir? Ortaya koyalım, tespitleri ortaya koyalım ve çözüme kavuşturalım. Biz ancak e, işte terörle müzakere ile değil, işte parlamenter sınırlar içerisinde münazara ile çözüleceğini, istişare ile inanıyoruz dediler bu Yıllarca söylediler bunu. Ki, çözüm sürecine çok böyle mesafeli yaklaştılar. Ancak şimdi mesela Kemal Bey'in hazırlattığı bildiride görüyoruz şöyle bir madde var. PKK ile işte şeyden bahsediyor. Siz PKK ile temas temastaydınız, görüştünüz filan diyor ve bu süreci çözüm sürecini hata olarak yorumluyor. Şimdi çok böyle nadirdir çözüm sürecine ilişkin bu kadar CHP'nin net tavır koyduğu mesela hata olarak yorumlaması. Tamam hata ne yapmak Hı. lazım? Şimdi senin dediğini yapalım. Bu adamlarla mecliste mi işte bir şekilde iletişim kuralım? Ama meclisten gönderiliyor ve sen sesini çıkarmıyorsun. Yani evet, orada bir tezat var. E, Tabii bir... öyle bir tezat var. Ee, çok kısa şunu da sormak istiyorum. HDP ile olan e, bu mesafenin sebebi bir. Hep bu tartışılıyor. Çünkü bir oy kaybı, korkusu mu sizce? Yani bir oy herhangi bir seçimde. kaybı değil. Yani şöyle. E, 7 Haziran'da giden oyların herkes hı. farkındaydı. Yani CHP yönetimi de farkındaydı. Biraz önce bahsettiğimiz gibi sadece Sır Süreyya oylarının dinlenmediği bir şey değil. Çünkü şimdi 7 Haziran'da bir umut vardı. E, Baraj altı Barajın geçmesi durumunda AKP'nin elinin hani boşa düşmesi umut vardı. O yüzden yani CHP ile HDP tabanı çok paralel değildir. Hani MHP ile biraz daha yakındır aslında hani pek çok noktada ama HDP ile yakın olan tarafı daha, so daha sosyalist, ee, olan tarafı ve aslında e, artık ben gezi tabanının da ortak bir taban evliliğini düşünüyorum. HDP tabanında, CHP tabanında, gezi da şu anda ortak bir noktada, ortak kaygılarda buluştuğuna inanıyorum. Yani iktidar yüzünden mutsuz olan insanlar Cumhuriyet Halk Partisi yüzünden olumsuz. Yani bir hamle, bir umut bekliyorlar sürekli ve şu anda CHP zaten düzgün bir e, Görüş alışverişinde bulunabilse tüm organlarıyla ve e, alternatif ne yapılabilir üzerine, bu kaygı birliğini nasıl bir çatı altına birleştirebiliriz üzerine tartışsa ve bu tartışmalar böyle toplumsal çağrılara dönüşebilse bir şeyler daha değişebilir noktada ama şu konuda yani sadece yapmış olmak için e, yazılmış bir bildiri görüyorum. Evet çok yani önemli. E, Değil şu an kuşla görünmüyor yani İkisinin umudu yoksa fark etmişsinizdir Herkes Evet etmiştir. sosyal medyada da çok tartışılan bir şey halini aldı e, Sona doğru gelirken şunu da sormak istiyorum Bu kadar itirazdan bahsediyorsunuz Parti meclisindeki çoğunluğun bu bildiriden rahatsızlığından bahsediyorsunuz Öncesinde kurultaydan örnekler verdiniz e, Hep sorulan şey bu CHP'de bir yönetim değişikliğine veya herhangi bir ayrılmaya vesaire Bu seslerin daha gür çıkmasına sebep olabilir mi? Yani Cumhuriyet Halk Yakın bir, değişikliğe, bir değişikliğe ihtiyaç var. Şimdi ben e, duyuyorum belli gruplar da bir araya geliyorlar, e, şeyler üzerinde hazırlık yapıyorlar e, ama sadece bunun yeterli olabileceğine inanmıyorum. Çünkü CHP tabanının da e, şu anda büyük bir buhran içerisinde olduğunu düşünüyorum, büyük bir umutsuzluk var. Ve bu gördüğünüz gibi biraz önce bahsettiğim gibi e, yani yönetim değişikliğiyle çözebilecek bir şey değil. Bir lider değişikliğine kesinlikle ihtiyaç var. Yani o çünkü bir lider değiştiği zaman yani büyük bir hareketlilik olur, bir, büyük bir rüzgar eser, tartışma olur. Yani CHP'nin tüm tabanıyla birlikte hareket etmeye, birlikte karar almaya ihtiyacı var. Yani Kemal Bey önüne kurşun atıldığı zaman işte artık kendimizi kendimiz savunacağız diye böyle bir anda çıkıp konuşabiliyor ya öyle değil. Eğer ki öz savunmayı konuşacaksa CHP en başından tabanından konuşarak üste doğru karar mekanizması ilerleyerek ve STK'larla yani laf olsun bile, gerçekten işbirliği içerisinde akademisyenlerle de aynı şekilde mağduriyetlerin giderilmesi noktasında kurulan komisyonların parlamen birlikte paralel işletilmesi için girişimlerde bulunmak noktasında da pek çok konuda önemli adımlar atıp öncülüğü üstlenebilir. Ama evet. bunun e dediğim gibi şu kısır döngünün kırılması lazım gerçekten. Milletvekillerinin üzerinde sallanan şu erken seçim sofası, şu ön seçim sofasının bir an önce kaldırılması gerekiyor. Çünkü yani sesleri çıkartamıyorlar. Ben milletvekillerine de defalarca çağrıda bulundum. Çoğu da dostum, sevdiğimiz, çok düzgün, gerçekten hani yarına dair endişeleri olan insanlar ve Hani şart değil yani parlamento üzerine konuşmak lazım. Parlamenter mücadele HDP'nin Meclisten çekilmesi, tartışması üzerine doğru düzgün bir şey değerlendirmesi yapmadığınız bir parti meclisinde ne karar çıkabilir ki? Yani çok önemli bir olay bu. Ne kadar parlamentoda aktifsiniz? Ne kadar etkisiniz? Verdiğiniz soru önergeleri üç satır haber olmaktan başka ne işe yarıyor? Haftada bir salıdan salıya grup toplantılarında Erdoğan'ın söylediklerine iki üç cevap vermekten başka örgüt tatmin olmuyor. Örgüt evet. artık bir şeyler bekliyor, bir adım bekliyor ve bu sadece liderle olacak bir şey değil. Gerçekten evet, bir değil. Bu, hani, yönetimde de, de, de olacak. Kesinlikle. E, son olarak... Kesinlikle sistemsel bir şey. Evet. İzninizle son olarak şunu da ekleyeyim. AKP Grup Başkan Vekili Bülent Turan da bir açıklama yaptı bildiriye dair. Ve FETÖ'ye <laughs> selam çakan Cumhuriyet Halk Partisi parti meclisi olarak açıkladığı skandal bildiriyle adeta şimdi terör destekçilerine sahip çıkıyor dedi. E de ayrıca dikkat çeken bir hususta tabii ...CHP bildirisinde yazan... ...Türkiye FETÖ ile mücadele bahanesiyle ortaya konan... ...karanlık ve otoriter saray darbesini yaşamaktadır... ...dedi. Bu da önemli evet. bir vurguydu. Son olarak çok kısa şunu da alalım. Bu bildiri... ...bir şeye ulaşır mı sizce? Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu bildirisi... ...bir çağrıya ulaşır mı veya içinden geçtiğimiz bu durumun... ...çözülmesi için ne yapmak gerekiyor? Çok kısa onu da alayım. Evet yani belki şöyle bir şey olursa diye... ...CHP içerisinde farklı gruplardan... Böyle bir çağrı yapıldı ama biz de böyle düşünüyoruz diyerek bir tartışma zeminine çekilirse ve bu zeminde geniş kapsamlı STK'lar bazında da büyürse belki bir etkisi olabilir. Ama zaten Bülent Turan'ın tavrı, yani CHP ne derse bu gelecek. CHP ne söylerse sen zaten terör yanlışısın, sen zaten işte Fethullahçısın, PKK'lısın, CHP'lisin hepsini söyleyecekler. Yani çünkü tavır bu. ...başkanlıktan yanayım demediğin güne kadar tavır bu. Devlet Bahçeli'ye, büyük devlet adamı, büyük şöyle büyük böyle tavrını koymalarının nedeni de bu. Yani evet. Erdoğan çizgi çok net çekti. CHP'nin bu noktada ben üçüncü bir yol sunuyorum. Ben terörden yana da değilim, başkanlıktan yana da değilim. Demokrasilerden ve insan haklarının, evrensel hukukun işletilmesinden yanayım. Çözüm önerim de şudur diyerek ortaya çıkması ve etrafında geniş bir cepheyi birleştirmesi. Ancak böyle bir çıkış yolunun bu noktada mümkün olabileceğini düşünüyorum. Hı hı. Gerisi yoksa iki sayfalık bir yazıdan ibaret olacak. Evet. Öyle görünüyor. Çok sağ ol Programı katıldığın için çok teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim. Çok kolaylıklar diliyorum. İyi günler sağ ol. Mediascope TV izleyenleri Ece Sevim Öztürk ile birlikte CHP'nin parti meclisi bildirisini ve daha doğrusu da daha açıkça CHP içindeki gelişmeleri konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.